Öyle. Evet şimdi e, Kızlar Kızlar gelen bir şarkısını söyle. Kızlar kızlar gelen mi? sen öper mi? Evet. Öpmezsem bir kere gelen mi gelen mi? <laughs> evet Altın. bu kadar mı? Bir alkış alalım. Başka Bakalım. bir şarkı. İndim avuç bakıma Bir kız çıktı kalkıma Az Kur'an'ı sar boruma Üşüdüm üşüdüm aman Gelemem ben bitemem ben Aman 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 Amani amani, aman, -i, aman -i. Yaman yaman <laughs> Evet bu kadar mı? Başka bir şarkı söyler misin bize? Ha? Oh, oh, dedi. oh, oh Eminem. ne böyle güzellik, mamalında yüksekler, korunda böyle şekler. Oh, sana dalalayım, oy, oh, oy, oh, evliler, çok merak geldi bana. Evet, bu kadar mı? Opa <laughs> operatörün genisidir senin. Başka bir şey yok. Başka bir şey yok. Başka yok. diye bir şey. Ayol da bakayım be. Ayol! Ayol gelirsin ayol! Değil bir daha. <laughs> Değil bir daha, söyle. O, bir daha söyle. Bir daha söyle. Evet. Aman ayol! Ayol gelirsin! Öpüşme lan! Başka, başka. Ha? Başka bu kadar mı? Bu kadar başka bir şarkı daha söyle. Şeyi nasıl yalanıyor? Şey nasıl yalanıyor? Ha şey nasıl yalanıyor? <gülüyor> <gülüyor> şey, şey nasıl yalanayım ya gösterdi de. Böyle yani bak. <gülüyor> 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 nasıl olur palya? Hah? Ay şey Nasıl gidilir? Bana sıkılır. Nasıl? Ne? Anladım. <laughs> nasıl fikirliyorum? Ben öyle şey derim Sö Söyle söyle. Evet, söyle aramı aramızda böyle şeyler. Aramızda dalar var. Aramızda dalar var. Sivas'ın yolları, Sivas'ın dalarına. Tat tat tat. Tat tat tat. Bu kadar mı? He. Çıkız arkadaşın oldu mu? Önceden, önceden. Oo, 10 tane. 10 tane. Vallahi. Allah şey yapsın. Mesela sen şu anda kaç yaşındasın? 55. 55 yaşındasın. Hadi bir şarkı daha söyle. 55 yaşında bir güzel bir şarkı daha söyle de ondan sonra kapatalım röportajı. Söyle <laughs> bakalım. Ayol da bakayım mı? Alo! Lan! şey nasıl yalanıyor? Bana babanın sağda. Şey nasıl yalanıyor bir daha göster. <laughs> Bu böyle. Ne <laughs> oldu <laughs> oluyor? Tamam teşekkür ederiz sana. Nasıl? E, elini şey yapalım. Tamam. elin? Sağlamdır. Evet. Te teşekkür ederiz. Merci. Adınızı bir daha alabilir miyiz? Benim adım Bedrettin. Tamam. Evet. <laughs> <Arıbettin, şefşüttin>. <gülüyor> <gülüyor>